Kızımı satıyorum, alıyor mu?
Kızını mı satıyorsun teyze?
He, kızımı satıyorum, alıyor mu?
<laughs> Bu kızı mı satıyorsun?
He, bu kızı satıyorum.
Anne sen şişirdin mi ya? Niye satıyorsun beni?
Teyzem şaka yapıyorsun herhalde de. Bu kız para etmez ki. Baksana şunun kılın kıyafete.
Şunu benden al da kurtar la, canımı bağrımı yaktı.
Canını bağrı yaktı mı? Niye teyze? Ne yaptın kız anana?
Anne ben sana ne yaptım?
Kızım ne temizlik yapıyor, ne iş görüyor.
İyi de teyzem sana faydası olmayanın bize ne faydası olacak?
Burada çalışıyor edreficiler.
Teyze yanlış anlama da bu burada var hiç çalışmaz. Temizlik falan da yapmaz. Şuna bak.
Lan sen beni beğenmedin mi? Kendi tipine baksana. Anne ne diyor bu?
Kızım dünyalar güzeli.
Bu mu dünyalar güzeli? Burnunu karıştırıyor be. Aynı bizim köyde Deli Fatma vardı onun gibi.
Sen bu kızımı almıyor musun şimdi?
Yok aman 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 istemiyorum. Başıma bel etmiyorum almıyorum.
Bir kılıfına devirseydik.
Yok teyze bu kılıf da etmez. Hiçbir şey etmez.
Emin misin lan sen?
Oğlum emin misin?
Ya teyze dalga mı geçiyorsunuz ya? Eminim istemiyorum hadi.
Soyun kızım.
Bismillahirrahmanirrahim. Teyze bu ne yaptı böyle? Bomba çıktı bunun içinden.
Oğlum şimdi ne diyorsun, alıyor mu kızımı?
Şimdi alırım.
Ha şimdi ben bok yerim.
Niye? Az önce satıyordu seni.
Oğlum iş güç sahibi olmuşsun hem adam olamamışsın.
Teyze ne alakası var ya? Sen geldin kızımı satıyorum dedin.
Sen ayrım mı yaptın?
Ne yaptım?
Sen köylü kızı beğenmedin, yarı cıplak kızı beğendin.
Yani.
Oğlum sen kudurmuşsun.
Neydi lan bu şimdi? Geldi kızımı satıyorum dedi. Kızı bir köylü oldu, bir yarı çıplak oldu. Sonra kuduran ben oldum.